En çok gece üçte görülüyormuş. Sonra işte saat altıya kadar azalarak bitiyormuş. Bu şekilde bir izleyelim dedik o meteor yağmuru nasılmış diye.
Hı hı.
Ee, zaten çok sık kamp yaptığımız için biliyoruz noktaları.
Aa bak teleferik var. Lafını kestim ama.
Aa evet,
Evet.
güzelmiş.
Evet evet.
<clears throat> Sonra abi e, serdik tulumları matları, bulduk bir yer.
Evet.
Yani böyle ıssız, çok ıssız gibi düşün.
Hı hı. Hı hı.
Çevrede işte e, düz bir alan. Yukarı bakıyoruz, işte meteorlar vesaire. Görüyoruz yani. Ama çok da görünmüyor.
Hı hı.
Çünkü biliyorsun bu meteorların görünmesi için çok karanlık olması gerekiyor.
Evet.
Yine de bir ışık kirliliği var.
E, çok karanlık değil miydi?
Yeteri kadar karanlık değil çünkü ay çok parlak ve yuvarlak ve beyazdı o gece.
He, anladım.
Yani herhangi bir şehir ışığı kirliliğinden daha fazla bir parlaklığı vardı. Tüm şeyi aydınlatıyordu, gökyüzünü falan. Hatta hiç lamba e, yakmadan, herhangi bir ışık kullanmadan, ışık kaynağı, bayağı yolunu bulursun.